Herkese selamlar arkadaşlar, egoist pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Şu an saat sabahın beşi ve Nono Live'da canlı yayındayız ve beni bu saatte yalnız bırakmayan çok tatlı bir chatim var. Onların da size hayyu tuşlarını görebilirsiniz. Onlar da size selam yolluyor. Bizim sağımız solumuz belli değil. Gecenin köründe bile canlı yayında oluyoruz. O yüzden saat kaç olursa olsun bir Nono Live'a atla, böyle canı sıkılıyorsa evde canlı yayınları izleyebilirsin. Şimdi bugün yeni gelen özel sandığı açacağım. Daha doğrusu herkes açtı. Ama ben de dedim ki niye ben açmıyorum ya? Niye ben açmayayım dedim. Burada ne güzel şeyler var dedim. Burada kendiliğinden yükseltilmiş U M P'm var. Bunu ezeceğim. Almak istediğim bir bu var. Zaten Ersin'in kıyafeti. Biliyorsunuz bunu. Ben de bunun kafalığı var. Onu direkt banladım. Ben bunu çıkartmam lazım. Bir de bunu çıkartmak istiyorum. Bu benim için önemli. Böyle ponçik şeyleri çıkartmayı seviyorum. Geri kalandan da bir tek bunu çıkartırsam okey. Geri kalanını beğenmedim. Bunlar boktan şeyler. Hesabıma U C yüklemek için tabii ki Perdigital'e geldim. Burada da bir beş K gibi bakiyem var. Bakalım bu videoda ne kadarına ihtiyacımız olacak. Önce şuraya bir P U B G Mobile'imizi yazalım. Buradan bir şimdilik bir garanti olsun. Yani garanti olmasın gerçi. İki tane bundan alalım, bir bin sekiz yüz lira uzanalım. Uzanalım bir P U B G Mobile'imize. Ya P U B G Mobile'de anasını satayım bu ara yemin ediyorum iyi iyi şey yaptı bize ha. Ben şimdi hemen şuradan bu arada anında alabiliyorsunuz Perdigital'den. Bir de başka sitelerden almanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. P U B G Mobile için güvenli bir site burası arkadaşlar. Onayladığı bir site. Başka yerlerden alırsanız dolandırılabilirsiniz. Artı ban bile yiyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hemen hesabıma on altı on yedi bin U C'yi yükleyip devam ediyorum. Gördüğünüz gibi anında sabahın beşinde bile istediğiniz saatte gelip alışveriş yapabiliyorsunuz. Alışveriş yapabiliyorsunuz. Ben de çok rahatlıkla yapabildim. Bu arada sizin sınavlar konusunda da Allah hepinize sabır versin. Yani ne oluyor ben anlamıyorum. Zaten online derste uğraşıyorsunuz bir yandan. Bir yandan da anasını satayım. Gidiyorsunuz, sınav olacak mı? Ay sınav oldu mu? Ay olmayacak mı? Ay ne olacak? Vallahi size Allah sabır versin. Gerçekten ben sizin yanınızdayım. İnşallah her şey gönlünüzce olur kardeşim. Ne diyeyim ya? Adamlar ne diyeyim?
Amin.
Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum ama ben, ben harbiden sizin yanınızdayım. İnşallah sınav olur mu olmaz mı bilmiyorum ama olursa da istediğiniz gibi olur arkadaşlar. Ben burada istemediğim şeyleri hemen bir buradan par... Ananı avradını bu şeyleri alıyormuş ya. Ben gup gup basıyorum buraya. Bir dakika, ben güzel bir ban yapmam lazım o zaman. Şu ikisini banlayabiliyor muyum? Tamam, yirmi iki U C karşısında bu ikisini banladım. Bir tekliyle başlayayım. Şöyle bir, bir taneyle başlayalım köşesinden. Bir, bir bakalım, bir, bir tartalım önce. Tamam, bu sandıktan bir bok olmaz. Bunu gördük. Bir envanterime gidiyorum. Beleşim neyim var? on beş tane burada klasik sandığım var. Bu arada izleyicilerimin hesabını full edin videolarına da başlayacağım arkadaşlar. Bunun için de yapmanız gereken tek şey Instagram'ım şu anda ekrana çıktı. Instagram'dan bana yazın. Hesabımda işte yüz tane sandık var, elli tane sandık var diye. Ben de hesabınıza Royal Pass alayım. Biraz da U C yükleyeyim. Sizin sandıklarınızla beraber açayım. Hemen Instagram'a fırlıyorsunuz. Açıklamalarda linki var zaten. Hem de üç beş yazın ya. Bir sohbet muhabbet olur. Bir tane yalancıktan şundan açayım. Bas, tamam. Buradan bir şey beklentim yoktu. Şuradan bir buz diyarı. Bugünü bir şovlayalım. Bugünü bir şovlayalım. Sabahın beşinde bir şovumuzu yapalım. Korona maskesi. Bundan otuz sekiz bininci tabancam.
Peki. Buradan zaten bir beklentimiz yok. Buradan bir şey çıkmasını istiyoruz. Buradan zaten bir şey çıkmasını istiyoruz. Bunları hızlı hızlı açacağım. Ama gümüş parçanın da... Ya chat yine bizim canlı yayındaki klasik kadro arkadaşlar. Sizi dolandırmaya çalışıyor. Herkes oy moy yazıyor şu an ekrana. Gördüğünüz gibi. Oy oy o çıktı, buz diyarı çıktı falan. Ne yalan, inanmayın inanmayın. Bizimkiler dolandırıcı, haberiniz olsun. <laughs> Oo! <laughs> Buna harbi oyun geldi. Tamam, güzel. Bedavadan güzel bir M yirmi dört deseni çıkartmayı başardık. Bu bende de yoktu. Güzel güzel. Beleşten ekmeğimizi almak güzel. Beleşten en azından bir tane ekmeğimizi aldık buradan. Bu güzel oldu bizim için. Asıl darısı özel sandığı. Oy bir korktum ha. Darısı özel sandığın başına hadi. Tamam şimdi, şimdi asıl mevzuya başlayabiliriz abi. Asıl olayımız burada. Şuradan bir para harcamaya yavaştan başlayalım. Bir onlu yolluyorum. Birincisini bir geçtirelim, bir izleyelim. Peki. Yani. Peki. Olur, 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 olur. İlk, ilkin günah olmaz. Bu arada böyle çok fazla açınca garanti bir şey veriyorlar gibi bir şey yok değil mi bunda? Dolandırıcılık yani. Tamam, teşekkür ederim. Yapıştırıyorum bir onu da. Bir garanti ödül maranti ödül olsaydı ya. Buradan
Üç tane garanti malzeme var abi.
bok gibi şeyler çıkacak. O malzemeyi verdiğine göre bok gibi şeyler çıkıyor. Devam, devam. Devam abim, devam. E anasının gözüymüş ama. Peki, peki bu arada şunu da, bunu da gerçekten beğendim ha. Bak şunun emojisi çok güzelmiş. Kameramı bir çekeyim oradan. Ay lollipopum düştü. Ay pis lollipop, al sana tekme. Bunu da o yüzden istemeye başladım. Bunu da ekstradan istemeye başladım. Ama! Aa, ya oyluk değil ya. Bence oyluk değil. Bu, bence oyluk değil bu. Okey.
Güzel lan.
Okey ama hala kırmızılardan istediğim, yani kırmızı alamadık hala. U M P'yi de alamadık hala. Bir tekli döneceğim. Keko. Ay dedim geliyor galiba. Bir keko oturuşumuz var herhalde ya. Uzun zamandır yapmıyoruz. Bizim chat oyluyor oyluyor da benim istediklerim gelmediği için ben daha yükselmedim. U M P'yi ver aslanım. Ver bakayım. Ver Bremin. Ver koçum U M P'yi. Geldi izle. Olur lanetli set. Olur. Ama U M P istiyorduk biz. Ya oy. Bir daha, bir tane daha güzel gittik, güzel gittik, güzel gittik. Şöyle oturuyorsun, ver. Hadi. Anasının gözüymüş. Daha hırslı, daha çok istekli olmam lazım. Babayı. Bak. Editörümü açtıracağım ya. Hiç açmadı. Gel lan buraya Taloş. <laughs> Daha yeni uyandık. Garibim sabahın beş buçuk olduğu için yeni uyandım. Kardeşim buradan çıkartırsan yüzde on prim. yüzde on prim veriyorum.
Ne çıkartması lazım?
Maaşının yüzde on lira. İstediğim üç tanesinden biri.
Tamam, geç yapmayacaksın, izleyeceksin o zaman. İşin sırrı burada. Bunu mu çıkarmam lazım?
Hayır.
Hayır. Hayır. yüzde on, yüzde on düştü param.
E silah çıkardın.
yüzde on param düştü.
Silah var ama.
Bak gösteriyorum sana. Şu, şu, şu ve şu. Şu üçü.
Benim çıkardığım daha güzel.
Ya sen bir karar vereceksin, hadi bir daha.
Bu sefer geç şaşırttım bak.
Adam bildiği bütün duaları okudum.
Güzel.
Taloş bu ay borçlusun bana.
Var ya.
<laughs> Şu an borçlandı, borçlandı. Aa yine çıkmayacak bir şey ya. Çato ben. Bir gel bakayım, bir gel. Bir gel bakayım. Gel bakayım, bir gel. Bak ben yordum, sen çıkartacaksın. Gel ben yordum kardeşim sana, gel. Ben şu biriktirdiğimiz parçaları bir ezeyim. sekiz tane malzemem var. Tamam, üç tane de klasiğim var. Çato gelene kadar arkadaşlar şunları çok hızlı bir ezeyim. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Varmış bende, okey. Ara malzemeleri eklem be, geçmeyeceğim. Bek, bu kalsın, malzemeler biraz beklesin ya. Şuna bir onlu daha vuruyorum, sonra Çato'ya bir tane açtırıyorum. Çato iddialı ama sende.
Ben yokum.
Kardeşim bak iddiayı söylüyorum. Ben çıkartırsam sen ben benim yayınımda, herhangi bir yayınımda beş kişiye Royal Pass. Sen çıkartırsan ben sana beş kişiye Royal Pass.
Ama videonun sonunda örnek veriyorum. Sen, iki, ben.
Evet, ilk, ben iki sen bir çıkartırsam yine ben kazanıyorum.
Tamam.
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 Gel. Başla kardeşim.
Şimdi bak, hazır mısın?
Hazırım.
Ben çünkü iki tane çıkartıyorum şu an.
Sen iki tane çıkart. Ben şu anda şu an bu videoyu izleyen elli kişiye Royal Pass vereceğim.
Şu anda
elli kişiye.
elli kişiye şu anda hayırlı olsun diliyorum ben size arkadaşlar.
Çok pahalı oldu lan. Çok pahalı oldu oğlum.
Ben şu an elli kişiye hayırlı olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Bu değil. Bu, boş yapma, bu değil. Sen de sıra.
Ne mal? Bir dakika dur, daha yeni geldim ya.
Tamam sırayla oğlum.
Ha sırayla.
Bir sen bir ben.
Hadi.
Vurdum.
Benim daha, ben daha yeni başlıyorum arkadaşlar. Hemen tek atmamı beklemeyin. Biraz ısınmam lazım ya.
Ben babayı aldım kardeşim. Buyurun sıra sizde. Belli orada malzeme sandığı çıktıysa babayı zaten.
Yok belki güzel bir şey çıkıyor.
Buyurun.
Haydi bismillah. Her şey chat için, her şey izleyiciler için. E buyurun. Üf.
Ya ne üf, ne yapayım uçak.
Uçak aldım. Daha ne yapayım ya?
Hayır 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 bekle.
Uçak uçak diyordun bana.
Be <laughs> Hadi yiğidim.
Al sana uçak. Bak bütün chat, bütün chat gözü kapalı diyor ki Çato kazandı diyor.
Hadi kemik. Geldi bak. Bak geldi kemik geldi. Oha be kardeşim.
Bu neyin kemiği bu? Oy geldi bu arada.
Oğlum bu nasıl sandık ya?
Oy.
Açmayın oğlum bu sandığı. Bunun neresi özel ya?
Açamıyorsun, açamıyorsun, açmayın diyorsun.
Ya yürü.
Bu ne ya?
Oğlum bu sandıkta gerçekten sıkıntı var ha.
Oğlum bu ne? Ne banladın sen?
iki bin lira bayıldık buna ama bayılıp duruyoruz.
Oy. Chat haydi Çato diyor. Bak ben gaza geldim Pati.
Pompalı. Hadi be. Buyur, biri buydu. Biri bu.
Ha biri böyle ha. Ha.
<laughs> Tamam sen aç bir tane daha. Ya şu an boş şov yapıyorsun.
Ben sana bunu çıkartacağım.
Sen bunu çıkart.
Bak boş şov yapma. Evet.
Video izleyenlere on tane Royal Pass.
Videoyu izleyenlere.
Evet.
Chat'e.
Chat'te yüzüsü video. Allah Allah, ne yapayım?
Bak ben size bunu çıkartacağım bak. Bunu sadece not al.
Çıkart kardeşim.
Bak bunu sadece not al.
Çıkmazsa sen ödüyor musun?
Neyi?
on tane.
Şimdi onu karıştırma şimdi. Bir dakika video bir bitsin bakalım. Zaten bir dakika.
<laughs> Arıyor arıyor.
Bir tane daha olabilir ya.
Arıyor. Hayır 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 hayır.
Bak. Bak geldi bak. Bak geldi bak.
Tamam. Sıra bana döndü.
Bak geldi. Bak dondu, gördün mü orada bak.
E.
Orada bir dondu, gördün mü?
E.
Ben sana bir şey söylemiyorum. Hayırlı olsun. Afiyet bal şeker olsun. İnşallah güzel günlerde kullanırsın. Tekrar başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
<laughs> O kadar şov yaptı arası.
<laughs> Abi burada çıkması lazımdı ya.
Geliyor, geliyor, geliyor. Benim mi geldi? Çetin hemen geldi.
Hayır yok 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 dur.
Aha buyurun.
Vallahi bir kastı.
Aha buyurun.
Onun.
Ya sana yazıklar olsun ya. Kastı geldi. Kastı adam var.
Kast kastı adam var. Arka plan lobiye adam girdi.
Oğlum bu sandık bozuk ha. Vallahi billahi bu sandık bozuk ya.
Abi ben o kıyafeti sana çıkartacağım. Sen merak etme. Sen kesenin ağzını aç biraz. Kesenin ağzını. Attın tek başına milyon tane U C U C.
Var var.
Abi var mı?
Bizde var o, bizde o var o. Var o da var. O da var, o da var.
Orada lan.
Oğlum biz ban mı yapsak acaba ya?
Kardeşim bizim bir şeye banlamamıza gerek yok bak. Biz isteriz ve alırız. Tamam mı?
Ya bunu hep, bu ne, Kızılay mı dağıtıyor bunu ya?
Kızlar. Lan ne yaptın?
Hissettim. Hissettim.
E bu arada.
Ya bok geldi. Bak yukarıda çıktı.
Bok geldi.
Geç de geç, geç de şuna.
Bok geldi.
Bu bir şey değil mi? Bu sandık bayağı sıkıntı arkadaşlar. Ya da bizde sıkıntı var, emin değilim.
Bak geç yapayım sana.
İstemiyordum ama kırmızı öğe çıkardım. Tebrik ederim.
İki tane basmıştın sen bu arada.
Kaç ucumuz var? Hayır hayır, ben iki tane falan basmadım.
Sen daha iki tane. Bak geldi.
Arkadaşlar videoyu izleyenler gördü bak.
Benim benim sıramda geldi arkadaşlar. Çıkarsa ben çıkartmış sanırım.
Çıkart bunu. Çıkart bunu, istiyorum senden.
Beni bir vur. Beni bir döv, beni bir gaza getir. Böyle olmuyor, kuru kuru olmuyor.
<laughs>
Beni önce bir dövmen lazım ya.
Lan para bitti.
E bu arada. Tekliğe döndük.
Arkadaşlar tek tekliğe döndük.
Tekliğe döndük.
Tekliğe döndük. Duruma göre bir tane daha yükleyeceğim.
Sen istiyorsun değil mi onu?
Ben istiyorum ya. Ben o U M P için, sadece U M P için istiyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bu Allah belamı versin bozuk bu. Ben arkadaşlar biraz daha uzanıp P U B G Mobile'e geliyorum. Arkadaşlar biz bir on altı bin daha yatırdık. Bir on altı bin daha yazıyoruz. Bu arada ilk buz diyarının geldiği günü hatırlıyorum. O zaman videoda bin U C ile buz diyarı çıkartmaya çalışmışım. Aga be.
Aga be.
Vallahi billahi.
Vallahi aga be. Baktan üç tane sandık eklemiş. Sen bunu istedin değil mi?
U M P, U M P. Benim derdim U M P.
Bir de bak sen bu için istiyorsun.
Ya benim ana derdim U M P kardeşim.
Bak sana bunu çıkarttım bu arada ben.
Bana U M P lazım. Ben onu istemiyorum. Hadi gidin.
Hayırlı olsun.
Ha oldu mu? Lan Allah kardeşim çok çok teşekkür ederim.
Gel gel gel. Bak rejiden haber geldi. Rejiden haber geldi.
Vallahi Allah razı olsun ya.
Rejiden bakayım.
Allah razı olsun.
Hı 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 hı. Hı.
Evet.
Sonra bir sonrakindeymiş.
Bir sonrakinde miymiş?
Evet sen senin açmanı istiyorlar.
Seni yapacağın, senin yapacağın işi.
Al bok çıktı.
Bok çıktı. Ben bir tane daha çekiyorum. Bundan sonra artık yarış marış iptal. Bundan sonra tek derdim bunu çıkartmak. Ya bu şapkan. Ya bu verir misin bana?
Ama bak benim işime çok müdahale ediyorsun.
<laughs> Ağlayacağım ya.
Ağlama.
Çato şunu çıkart, ben kendimi keseceğim burada.
Tamam, kapa gözlerini. Kapa gözlerini. Gelmiyor mu? Sen kapa gözlerini, hiç açma, tamam mı? Ben çıkarana kadar sana...
Manastırın gözü, bir yıl burada mıyım?
Ha bir yıl değil, burada değilsin. Dur bir dakika. Ben o kadar uzun sürmez benim işim abi. Ben sadece sana haber vereceğim. Çok kısa, tamam mı? Sadece içinden böyle bir biraz say. Belki hoşuna gider. Bilmiyorum.
Hadi bir çıkar mısın? Beni bir salar mısın?
Belki bir dakika, kırmızı öğe çıkarttım sana.
Beni bir yalnız bırak. Tamam, beni bir yalnız bırak.
Sana kırmızı öğe çıkarttım.
Beni bir yalnız bırakır mısın? Şu an itibariyle bunu tek başıma açmak istiyorum ya. Benim eski günlere, o eski hissiyatıma dönmem lazım arkadaşlar. Bir sakinleşelim. Yine para bitti. on bir K U C kaldı. Bir tane yavaş yavaş. Kırmızı öğeye sevinmedim çünkü benim istediğim değil hala. Buradan artık U M P geldi. Artık bir geldi. Ana bok geldi. Gelmedi. Tamam gelmedi. Olsun. Olsun. Olsun olsun çocuğum. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha.
Ben bas.
Bir tane daha. Kaldı sekiz bin U C. Canım çok sıkıldı. Bak harbi tadım kaçtı. Bir dakika. Bu, bu beni, bu beni zorluyor orada bak. Bu beni orada kötü yaptı bak. Dur şunu bir geç. Biz arkadaşlar bugün sağlam ezdik. Bak ben bu U M P'yi almadan bu kadar parayı boşa harcadıysam U M P'yi gerçekten gece uyuyamam bak.
Neyi? Yirmi.
Vallahi billahi gece uyuyamam. Aa yine baş çıktı ya. Sal sal. Ben bugün günümde falan değilim ha. Bak yemin ediyorum ben bugün günümde falan değilim ya. Bende bugün bir tırtoluk var. Benim bugün hesap sıkıntılı. Baş. Böyle bak. Ko- Hı. Konuşmuyorum. Bir küfür edebilir miyim? Bir video arasında bir küfür edeyim. Senin gibi sandın ben.
Terbiyesizlik yapma ya.
Ya ay bak sa sandığı
Güzel sandık ama. Bu bundan çıkar. Bundan çıkar. Ya biz her şeyi banlasaydık parasını zaten her türlü çıkarmıştık zaten ya. Ben bir oyunu kapayıp açıyorum abi. Ben bir oyunu kapayıp açıyorum. Arkadaşlar biz fark ettik ki sizden like istemedik. Bir mesela şu an bak şunu şurada bekletiyorum. üç iki bir diyorum. Like'a basıyorsun, ben de bunu aynı anda basıyorum. Aynı anda coşturuyoruz, tamam mı? Bu şeyli sıkıntıyı anladınız o kelimeyi. Sizle beraber çözüyoruz, tamam mı? Hazır mısın? üç, iki, bir, laps. Bak sadece izle. Sadece izle bak. Basmadın değil mi? Bir bas şuna. Bak üç, iki, bir bastı. Yok bu like'lı olmuyor, like'lı olmuyor, like'lı olmuyor. Bir abone deneyelim, bir de abone deneyelim. üç, iki, bir.
ne? <laughs> Abone olun, abone olun.
Bak, abone olun hemen.
Burada abone olun.
Hadi be. Ben donumu satmaya karar verdim.
Bir kalk. Sen bir kalk. Sen bir kalk.
Hayır, bu benim artık, bu benim me- meselem.
Kalk kalk.
Bu benim meselem artık.
Kalk. Senin meselen falan değil bu, kalk.
Hayır. Ben senin ben yoluna sıçayım. Bu benim meselem.
Dur. Dur.
Benden bir uzaklaşır mısınız?
Bir saniye. Hayır sakin ol.
Benden bir uzaklaşır mısınız?
Bak sakin olman lazım.
Benim ben şu anda hayır, sakinlik makinlik istemiyorum ben.
Soğukkanlılığını koruman lazım. Hayır bak. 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 Komutanım tuzak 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 para tuzağı komutanım.
Ben biraz daha para yükleyip geliyorum.
Bir dakika ben ben bir dakika.
Para bitti.
Bak çıkartıyorum.
Ben biraz daha para yükleyip gel.
Çıkartıyorum, sakin ol.
Bitti, para yok, para yok.
Bitmedi bitmedi. Bir dakika çıkartacağım, bak sakin ol. Hayırlı olsun.
Sat B M W'yi sat bak. B M W'yi sat. Buradan gelirse götümü açıyorum burada. Ya bu kadar biliyorum. Arkadaşlar ben biraz daha uzanacağım, geleceğim.
Diyorum sana.
Arkadaşlar biz bir on iki bin U C daha yükledik. Bu sefer bak bana eminim ki yorumlarda niye bana atmıyorsun diye yazıyorsunuzdur. Bilmem. Bana atmadan. Ben bunu hırs yaptım, bana atmadan çıkartacağım ya. Hayatımın en hızlı parasını harcayacağım şu anda. İzle. İzle, sıyırdım ben artık. Kafa yedim ben artık, izle. Ver artık. Ya bu U M P nerede nerede? Lan bu millet U M P'yi çıkarttı, bitirdi mi bu U M P'yi ya? Aa! Yes! Güzel. Aha çaktım bu arada sana.
Bokumu çaktın.
Beni ilgilendirmez.
Ben iki tane kırmızı çıkarttım.
Ama ben istediğimi çıkarttım.
Eee.
Ben o U M P'yi U M P'yi almak istiyorum. Oh be! Şükürler olsun ya. Ya yemin ediyorum şükürler olsun ya.
Vallahi helal.
Vallahi billahi şükürler olsun artık ya. Oh be abi.
Ben o kıyafeti de istiyorum bak.
Yemin ediyorum oh be.
Ben o kıyafeti de istiyorum.
Al kıyafeti de alayım sana, al yeter ya. Bu muydu? Bu muydu?
Değil.
Yeter ya. Al al, basıyorum artık kalan bütün U C'yi. Vallahi bezdim ya. beş bin lira harcadım şuna ya.
Oy kardeşim helal olsun.
Nice. Nice. Bu paramın bitmesini bekliyormuş bu canımı yediğimin P U B G'si. Ver artık, dibini banıyorum, son param. Param da bitti. Tekli açabiliyor mu? Dur bir tane de tekli açıyorum. Buradan da bir babayı alayım. Oh Allah'ıma şükürler olsun arkadaşlar. Yani hayatımın en zor çıkarttığım kostümü ve silah oldu. Ama şükürler olsun bunu, bunu ve nerede hafif makinalı? Ve şunu çıkartmayı başarabildim. Yemin ediyorum bu kadar şanssız bir günüm hiç olmamıştı. Ama sonunda başardım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Bay bay. Ben böyle sandım.